İdlib'te mutabakatın sürdürülmesi yönünde karar kıldıklarını söyleyen Erdoğan, Amerika Başkanı Joe Biden'la Roma'da yapacakları görüşmeye de değindi. Tüm ilişkileri ele alacaklarını söyleyen Erdoğan, F otuz beşler için bir milyar dört yüz milyon dolar ödeme yaptık. Ya uçaklarımızı verecekler ya da parayı verecekler dedi. Muhalefetin parlamenter demokrasiye dönüş konusundaki tavrına tepki gösteren Erdoğan, asla böyle bir şey söz konusu değil. Başkanlık sistemini getiren bir iktidar kalkıp da muhalefetin kuyruğuna takılır mı ifadelerini kullandı. Putin'le P K K konusunda görüştüğünü söyleyen Erdoğan, Putin'le görüşmemde özellikle P K K Y P G'nin Moskova'da olması üzerinde durdum. Bunu kendilerine hatırlattım dedi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le dün Rusya'nın Soçi kentinde iki saat kırk beş dakika süren bir görüşme gerçekleştiren Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'ye dönüşünde gazetecilerin sorularını yanıtladı. Rusya'nın iki bin on sekiz Soçi mutabakatının gereği olan taahhütlerini yerine getirmesine, bu konuda bir teminat verilip verilmediğine ve M dört karayolunun durumuna ilişkin soruya yanıt veren Erdoğan şunları söyledi. Türkiye olarak Suriye'de Rusya ile birlikte kararlaştırdığımız her hususa bağlılığımızı sürdürüyoruz. Buralardan herhangi bir geri adım atmak söz konusu değil. Bütün mutabakatlara uymaya ve güvenlik koridorundaki radikal unsurların temizlenmesine de Türkiye olarak biz devam ettik. Bundan da taviz yok. Ama tabii aynı yaklaşımı muhataplarımızdan da bekliyoruz. İdlib'de güvenliğini sağladığımız bölgelerde zaman zaman bazı sıkıntılar yaşanmıyor değil. Ama bu sıkıntıları aşmak için ilgili birimlerimiz muhataplarıyla görüşmek suretiyle bunu da çözmenin gayreti içinde oluyorlar. Bu konuda da birlikte hareket etmenin önemine vurgu yapıyoruz. Bundan sonraki süreçte de özellikle liderler düzeyinde telefon diplomasisiyle, bunun yanında Dışişleri ve Savunma Bakanlarımızın, istihbarat örgütlerimizin müşterek çalışmalarıyla bunları çözmenin gayreti içerisinde olalım dedik ve bu konuda da mutabakatımızı ortaya koyduk. Tabii bölgede ateşkesin sağlıklı bir şekilde devamı özellikle Türkiye'den geri dönüşleri hızla artıracaktır. dört yüz bini İdlib bölgesine olmak üzere bir milyondan fazla kişi evlerine, topraklarına dönüş yaptı. Bu olumlu bir gelişme. Bu rakamı artırmak ve ülkemizde misafir ettiğimiz Suriyelilerin güvenle topraklarına dönüşü için gerekli çalışmaları aralıksız sürdürüyoruz. Benim özellikle üzerinde durduğum bir diğer konu da P K K Y P G'nin Moskova'da olmasıydı. Bunu kendilerine hatırlattım. Aynı şekilde bu örgüt Amerika'da da Beyaz Saray'da ağırlandı. Burada da bunlara ilgi maalesef ileri derecede. Malum Amerikalı McGurk denilen bir adam var. Bu adam terör örgütlerinin adeta sevk ve idaresini yapıyor. Terörle mücadele konusuyla ilgili dayanışmamızı daha da arttırmamız gerekir dedik. Türkiye-Rusya ilişkilerini daha da geliştireceğimiz hususlar, savunma sanayinden siyasi ve askeri konulara kadar atabileceğimiz ortak adımlar ve beraber yapabileceğimiz yatırımlar oluşturdu. Bu konularda Sayın Putin çok açık ve net yapabileceğimiz yatırımları gündeme getirdi. Örneğin Akkuyu'nun yanı sıra ikinci ve üçüncü nükleer enerji santralleri konusunu, savunma sanayine yönelik atılabilecek adımları görüştük.
Başkanlık sistemiyle inşallah yolumuza devam edeceğiz. Başkanlık sistemiyle aldığımız mesafe de ortadadır. Bizi yıllarca geride bırakmış olan eski vesayetçi sistemi tekrar denemenin anlamı yok. Eski sistem demek yamalı bohça demektir. Eski sistem demek sürekli koalisyon hükümetlerinin olması demektir. Eski sistem demek kesinlikle sağlıklı bir yönetim biçiminin olmayışı demektir. Olay bu kadar basittir dedi.